Sevgili arkadaşlar, videomuzun konusu tek düzen hesap planı. Öğrenci arkadaşlarımızdan veya iş hayatına yeni başlayan arkadaşlardan öğrendiğimiz kadarıyla bu tek düzen hesap planının ezberlenmesinin gerektiği noktasında bir baskının oluştuğu söyleniliyor. Buna hiç gerek yok. Bu zaman kaybı. Çünkü tek düzen hesap planının eğer siz ana çatısını öğrendiyseniz daha sonra uyguladıkça göreceksiniz ki tek düzen hesap planını ezberlemişsiniz. Ayrıca bir zaman kaybına gerek yok. Bunun üzerine uğraşmaya gerek yok. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere işletmelerin parayla ifade edilen işlem ve olayları belgeye dayanır. Ve bu belgelere dayanaraktan muhasebe sistemine kaydedilir. Bu işlem muhasebenin kaydetme fonksiyonunun bir sonucudur, gereğidir. İşletmeyi ilgilendiren parasal olaylar kayıt esnasında konularına ve özelliklerine göre ayrılarak bir çizelgede toplanır. Dönem içerisinde meydana gelen ve artış ve azalışlar da yine bu çizelgelerde yerini alır. Biz bu çizelgelere hesap da diyoruz. Dönem sonunda da bu çizelgelerden yararlanarak bilanço oluşturulur. Sevgili arkadaşlarım, muhasebe işlemlerinin kaydedilmesinde kullanılan hesapların yer aldığı çizelgeye veya listeye tek düzen hesap planı denir. Tek düzen hesap planı belirli bir sisteme ve mantığa göre hazırlanmıştır. Tek düzen hesap planındaki bir hesabın önce 1, sonra 2, nihayetinde 3 rakamdan oluşan bir kod numarası vardır. Bu kodlar ve hesaplar değiştirilemez. Ancak işletmeler muhasebe kayıtlarında istedikleri ve seçtikleri hesapları kullanabilirler. Bilanço esasına göre defter tutan işletmeler 1 Ocak 1994 tarihinden itibaren tek düzen hesap planını uygulamak zorundadırlar. Tek düzen ana hesap planı temel mali tablolara göre 1 bilanço hesapları, 2 gelir hesapları, biz buna sonuç hesapları, faaliyet hesapları da diyoruz ve 3 nazım hesaplara ayrılır. Bir bilanço hesapları ana tek düzen ana hesap planının 1 numaralı hesabından 5 numaralı hesabına kadar olan gruplardan. 2 gelir tablosu, sonuç ve faaliyet hesapları 6 numaralı ana hesap grubundan, nazım hesaplar ise 9 numaralı ana hesap grubundan oluşur. Arkadaşlar, işletmeler ihtiyaçlarına göre yardımcı hesap açabilirler. Ana hesap sınıfı dedik, ana hesap grubu dedik. Şimdi tek düzen hesap planında 1'den 9'a kadar ana hesap grubu var.
Bunlar 1 dönem varlıklar, 2 duran varlıklar, 3 kısa vadeli yabancı kaynaklar, 4 uzun vadeli yabancı kaynaklar, 5 öz kaynaklar, 6 gelir tablosu hesapları, 7 maliyet hesapları, 8 serbest hesaplar. Bunlar yönetim muhasebesinde, 9 nazım hesaplardır. Sevgili arkadaşlarım, hesap grupları önce 1, sonra 2, daha sonra da ortak özelliklere sahip 3 basamaklı hesap numarasıyla kodlanmıştır. Bir hesap grubu altında en fazla 10 adet hesap yer alabilir. Çünkü tek düzen hesap planı onlu sisteme göre hazırlanmıştır. Mesela bir ana hesap grubu neydi bu? Dönem varlıklardı. Birin altında 2, 10 hazır değerler var. 10 hazır değerlerin altında üçlü kodlamaya göre 100 kasa, 101 alınan çekler, 102 bankalar hesapları şeklinde devam ede gelir. Sevgili arkadaşlarım, bir dönem varlıklar dedik. 2 duran varlıklar dedik. Dönem varlıklar işletmelerin faaliyetlerini gerçekleştirmede bir yıl veya daha az bir zamanda paraya çevrilebilir varlıkların genel adıdır ve ana hesap planında 1 ile başlar. Neymiş? Bir yıl veya daha az. Peki bir yıl veya daha fazlaysa o zaman duran varlıklar. İşletmelerin faaliyetlerini gerçekleştirmede bir yıldan daha fazla süre kullanılan, aşınmaya, yıpranmaya, tükenmeye, değer kaybına tabi olan kıymetlerin genel adıdır ve 2 ile başlar. Bir dönem varlıklar dedik. 10 hazır değerler ikili sisteme göre. 11 menkul kıymetler, 12 ticari alacaklar, 13 diğer alacaklar, 15 stoklar, 18 gelecek aylara ait gider gelir tahakkukları, 19 diğer dönem varlıklar gibi. Arkadaşlarım, genel itibariyle bir dönem varlıklar ana hesap grubunun 10 hazır değerler ve 11 menkul kıymetler hesaplarının 2 duran varlıklar ana hesap grubunun muhtemel karşılığı olan 20 ve 21 hesap grubu 2 duran varlıklar ana hesap grubunda yer almaz. Nedeni hazır değerler ve menkul kıymetler hesapları bir yıldan uzun değildir. Bir yıldan uzun olduğunda farklı hesaplamalar ve farklı kodlamaya tabi tutulacaklardır. İki duran varlıklar ana hesap grubu 22 ile başlar. Dedik ya 20-21 yok. 22 ticari alacaklar ikili kodlu sistem. 2 duran varlıklar 22 ticari alacaklar. 220 alıcılar, 221 alacak senetleri, 222 alacak senetleri, reskontu filan gibi böyle aşağıya iner.
Bunları yanımızdan ayırmadığımız tek düzen hesap planının şeyini açıp bakabilirsiniz, listesini. Sevgili arkadaşlarım, bir de birbirine aynı olan var. Dönen varlıklarla duran varlıklar ana hesap gruplarını. Mesela 13 diğer alacaklar, duran varlıklarda 23 diğer alacaklar. 18 gelecek aylara ait gider tahakkukları, 28 gelecek yıllara ait bunda bu sefer gider ve gelir tahakkukları, 19 diğer dönem varlıklarda, 29 diğer duran varlıklar olarak bir yıl ayrımı göz önüne alınarak hazırlanırlar. Kısa vadeli yabancı kaynaklar ve 4 uzun vadeli yabancı kaynakları anlatacağız. Birbiriyle bağlantı olarak. Çünkü burada da borçlanmanın bir yıldan daha uzun vade taşıması veya bir yıldan daha az olmasına göre ayrım var. 3 kısa vadeli yabancı kaynaklar en fazla bir yıl veya normal faaliyet dönemi içerisinde ödenmesi gereken borçlardan oluşur. 3 ana hesap grubunun altında ikili kodla göre 30 mali borçlar var. 30'un altında 300 banka kredileri, 303 uzun vadeli krediler, ana para taksit ve faizleri, 304 tahvil ana para borç faizleri, taksit ve faizleri şeklinde 309 diğer mali borçlara kadar gider. Gördüğünüz gibi 3 kısa vadeli yabancı kaynaklar böyle. Peki kredi kurumlarından, sermaye piyasasından ve üçüncü kişilerden sağlanan bir yıldan fazla vadesi olan işletme borçlarını izleyen ana hesap grubu olan 4 uzun vadeli yabancı kaynakları 40 mali borçlar ikili kodlu sistemde, 40'ın altında 400 banka kredileri, 405 çıkarılmış tahviller, 407 çıkarılmış diğer menkul kıymetler, 409 diğer mali borçlara göre ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi hep 9'da diğerler yer alıyor. Sanki bir rezerv gibi de düşünebiliriz. Gelelim 5 ana hesap grubundaki izlenen öz kaynaklar. Bilanço tarihindeki varlıklar toplamının ne kadarının işletme sahibi veya ortakları tarafından karşılandığını gösteren hesap grubudur. Öz kaynakları biz işletmenin kuruluşu ve kuruluşundan bilanço gününe kadar işletmeye konan sermayeler ile karların işletme bünyesine bırakılmasıyla sağlanan kaynaklar olarak izah edebiliriz. Öz kaynakları da yine böyle tekli, ikili ve üçlü sisteme göre söylersek tamamı slaytta var. Oradan bakabiliriz. 5 öz kaynaklar, 50 ödenmiş sermaye, 50'nin altında 500 sermaye, 501 ödenmemiş sermaye şeklinde devam eder gider. Burada 57 geçmiş yıllar karları, 58 geçmiş yıllar zararları ve 59 dönem net kar ve zararı kendi içinde ayrılır. Mesela 59 dönem net zararı veya karı, 590 dönem net karı, 591 dönem net zararı olarak gösterilir. Gördüğünüz gibi tek düzen hesap planında bilanço Hazırlanmasına ilişkin 1 ve 2. kısım olarak hazırladığımız videoda 1 ile 5 arasındaki hesapların nasıl bilanço düzenlenmesinde işe yaradığını göstermiştik. Onu lütfen geriye dönüp bir bakalım. 6. Gelir tablosu hesapları işletmenin belli bir hesap döneminde elde ettiği gelirler ile yaptığı giderler ve dönem faaliyetlerinin net sonucunu bize kar veya zarar olarak gösteren bir tablodur. 6. Gelir tablosu hesapların altında 60 brüt satışlar var. 61 satış indirimleri, 62 satışların maliyeti, 63 faaliyet giderleri. Bunlar eksidir ve diğerleri devam eder. 69'da dönem net karı veya zararı çıkar. Bu yanında eksi olarak gösterilenler brüt satışlardan mesela düşecektir. Neydi bunlar? Satış indirimleri, maliyetleri, giderleri şeklinde. Esasında tabloya baktığımızda bizim nasıl hazırlayacağımıza gösteriyor. Peki bunu bir üçlü sisteme göre gösterirsek 6 gelir tablosu hesapları, 62'li sistemle brüt satışlar, 600 yurt içi satışlar, 601 yurt dışı satışlar şeklinde devam edip gidiyor. Bunların arasında satış indirimleri, satışların maliyetleri, faaliyet giderleri, ikili sistemlerin altında da üçlü kodlar ve hesaplar yer alıyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi geldik maliyet hesaplarına. Nedir? Maliyet hesapları mal ve hizmetlerin planlanan ürün haline getirilmesi için yapılan giderlerin toplandığı ve maliyet unsurlarına dönüştürülerek izlendiği hesaplardır. Bu bölümde yer alan gider hesapları uygulamada bize bir rahatlık, bir tercih hakkı, bir esneklik sağlamak üzere 7 ve A, 7A ve 7B seçenekleriyle sunulmuş. Evet, 7A seçeneği 7 ana maliyet hesabı, 7A seçeneğinde 70 maliyet muhasebesi bağlantı hesapları, 71 direkt ilk madde malzeme giderleri bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar? 78 finansman giderlerine kadar. Biz üçlü kodlamaya göre yazarsak 7 maliyet hesapları tek, 70 maliyet muhasebesi bağlantı hesabı, 700 maliyet muhasebesi bağlantı hesabı, 701 maliyet muhasebesi yansıtma hesabı ve bu şekilde iniyor 713 şeklinde oraya kadar. Fakat arkadaşım burada bir şey dikkatimi çekiyor. Yansıtma hesabının yapılmış olması. Çünkü 7B seçeneğinde 79 gider çeşitleri, 790 ilk madde malzeme giderleri, 791 işçi ücret ve giderleri, 792 memur işçi ücret giderleri, 799 üretim maliyet hesabına göre gider. Dikkatinizi çektiyse şimdiye kadar anlattıklarımızın içerisinde vergi lafzı hiç geçmedi. Mümkün mü? Nasıl kayıtlara aktaracağız? Şöyle ki arkadaşım, bu 19 diğer dönem varlıkların altında 191 indirilecek katma değer vergisi, 192 diğer katma değer vergisi, 193 peşin ödenen vergiler ve fonlar, 199'a kadar takip eden şeklinde biz bunun içerisinde vergileri, peşin ödenen vergileri, personel avansları, sayım noksanlıklarını ve diğerlerini kayıt altına alıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, tek düzen hesap planı budur. Ana çatısı itibariyle. Sizden ricam, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve abone olun. Ve bu şekilde hep birlikte olabilelim. Sevgiyle ve saygıyla başarılar.